Hadi sen bir milletle paylaşsana Nuri dışında. Nuri dışında herkese paylaş. Hadi be, sırada hiçbir şey yok. Ha, tamam. Kenan kutusu. Ben biliyorum bunun bug'ını. Bug'ını. Buralara geldiğin yer gelecek. Bu da gelecek. <laughs> Sesleniş tokatı yedim ağzıma. Aa! Ya kesinlikle ben var ya. Move. Geçemeyeceğim ben. Ha, millet geçmiş bile abi. Ya! Ben sizin ta ananın ya. Bana oynuyorlar hepsi. Hepsi bana oynuyor. Ya oha ama top. Ya hak kazananlar oldu bile. Yapma be, yapma be. Nasıl yetişeceğim? Küfür edecektim ya. Full bana oynadılar. Full topla beraber iki kere bana vurdular ya. Aha, pivot rush. Çok kolay burası. Sadece sondaki yer birazcık zor vuruyor çünkü orası. Ben ya oğlum. Lan G X X G yazıyor. Hayır be, yetişemedim. Oğlum adamın ismi X X G. Adam be adam be. Yeah boy, hak kazandık. Ana adam A F K kalmış ya. Bunu ona yakıyoruz. Ne? Hoş gelin, hoş gelin, hoş gelin. İkinci yerdeyiz zaten biz de.
İkinci ele geçiş yapabildik. Hayır ya. Gide bunu verip verip duruyor var ya. Hiç sevmiyorum ben bunu. Sırf o yüzden veriyor oyun ya. Hani çok zor ya. Sırf zor olduğu için veriyor ya oyun işte. Ne denedi acaba o adam? Oğlum birinci olarak gidiyorum. <laughs> Neyse. Hayır. Lanet olsun. Ya yetişmiştim ama ben bir keresinde. Hayır. Ya tıkandık ya. Burada kimse geçemedi. Allah'tan buraya kadar fazla kişi gelemedi. Fazla kişi gelseydi şu an bittiydi artıklar falan. Neyse ben sağa seçiyorum. Bot sağa seçtiği için sağa geçiyor. Bot nerede olduğunu tam tersini biliyormuşum. Bot hay ananı. Bot annesiz yavrum. Hepsi de bot abi. O siz daha burada mısınız lan? Bizi bitirdik. Anam daha burada uğraşıyorlar ya. Ya bunu. Abicim. Ya ne bu abicim geç. Mat daha yeni gelmiş bunlar. Mat deyince aklıma matematik geliyor ya. Lan bu enayi. Enayisin sen. Tam bir <laughs> enayi. Ha oraya mı attı? Oha. Ana.
<laughs> Adam şey ya, adam ilgi ilgi için ne yapmış biliyor musun? Mermi çevirisi tak yakaladım deyip goril efekti kullanmış.
Evet. Yalnız şöyle bir şey var kanka. Bence V S atmayalım be. Gel beraber oynayalım. Oda kuralım. Zaten orada kurulduğumuz zaten şey yazıyor. Yazıyor zaten.
Uykum açıldı, tamamdır. Stumble Guys oynayabiliriz.
Okey. Lazer Tracker geldi bana. Ne geldi ya?
Aga ben de ben de dün e, son bir tane çarpım vardı. Onu da çevireyim derken e, ya, hadi dün gördüm gördük ya bir tane kral. Dede yaşlı bir tane kral.
Evet.
O çıktı.
Lan!
Destansı bir de kanka. Destansı Lord Byron.
Oha! Nasıl kazandım oğlum? Lan! Lan! Yayın tekrarına bakmalısın. Abi! Oha!
Lan!
Nasıl kazandım?
Oğlum!
Kanka yayın tekrarından bak. Bütün yırttım.
Tamam aga bakayım da bak şimdi. Bir saniye sana bir fotoğraf atacağım. Adamın ismine bak şimdi. Bu dur. Bu Oliver. Oliver dedim yani, biliyorsun Oliver'ları değil mi?
Evet.
Bir saniye bak atıyorum.
At at.
Dur lan.
Hmm.
Heh. Yanlışlıkla Cinor'a atıyordum. Bak adamın Oliver'ın ismine bak. Oliver'ın ismine bak.
Gelmedi. Geldi. Ha. Oha oğlum. K K Kahn olması lazım Oliver Kahn. Oliver Kahn olması lazım.
<laughs> Bir de Messi'ye bak. Lionel Messi yazmışlar. Roberto Carlos'e. Kı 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 Chris Chris yazmışlar kanka. Chris yazacaklarını Chris Chris yazmışlar. Yani Christmas'ta.
Tamam kanka.
Valdo yazmışlar bir de. Valdo, Valdo.
Ronaldo Valdo. Tamam da parti.
Yok, Ronaldo Valdo değil. Direkt Valdo. Neyse. dokuz yüz on bir
Dur bir dakika. Evet.
seksen dokuz.
Agam yalnız maçı öyle bir kazandım ki. Şey yayındakine sor. Kimdi senin ismin? Sait miydi senin ismin? Muhammed. Sait olması lazım.
Sait'ti galiba da. Şey işte onunla var ya nasıl kazandım Lazer Tracker'da var ya, görmelisin. Her yerden geliyor.
Güzel.
Allah. Bunu hiç sevmiyorum ben.
Ah, aga en sondaki yer biraz sıkıntı.
Hayır ya, buradaki mandal yüzünden var ya. Buraya baskı yapacağınız diyoruz.
E,
Ananı satayım.
evet aga ne yapıyorlar biliyor musun? Ben bak ne oluyor biliyor musun? Ben sağdan gideceğim, solu sağa aşağıya in, yukarı çıkartıyorlar. Sola gideceğim, solu yukarı çıkartıyorlar.
He ya. Lan siz mal mısınız?
Ya millet önden ilerledi ya.
Lan. Ben geçemedim bile ama. Abi ben yüzde yüz hak, hak kazanamadım ben. Yüzde yüz eminim hak kazanamadım.
Lan ben de oğlum ben in, in, Pink'ten dolayı düştüm ya. Pink'ten dolayı düştüm.
<gasps> Enayi, bir tane enayi ufacık yerden düşüverdi. Aa, burası kolay birazcık.
Aga enayi falan ayıp oluyor ha.
Hayır, ben sana demiyorum. Başka bir tane daha enayi vardı. Ya son, son...
O arada ben düştüm işte ya. Bendim o.
Hayır, o da iyiydin lan. Sen o da iyiydin. Allah. Eğlendik. Evet.
Sen de mi eğlendin?
Evet. Bari şeyi bekleyelim ya, Muhammed'i. Aga part ben oluşturayım partiyi. Parti kodunu. Parti kodu falan filan yayındakiler görsün. Ben oluşturdum bile. Sen yayından bakıver.
Söyle aga.
dört yüz on yedi
dört yüz on yedi. Evet.
yetmiş sekiz. Tamam kanka, bekleyeceğiz, adamı bekleyeceğiz. Bir kişi daha gelecek.
Aga ben açayım. Ben ben bence bayağı bir gelir.
Ya kanka hayır ya. Ben öyle fazla istemiyorum adam. Fazla istemiyoruz. Sadece bir kişi daha gelecek. Gelir şimdi o da. Bana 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 bana.
Ay, ay, aga. <laughs> Lan konuşamadım esnememden dolayı. <laughs> Aga ke kerizin birisi yani o nasıl bir araba bilmiyorum yani. Kars arabası büyük ihtimalle çünkü yüzü var. Anasını
Kanka dur.
oğlum bak. Kardeş. Bak tavanda olursun anladım. Halının altında olursun anladım. Sandalyenin altında olursun gene anladım. Ama senin tam kafamın o düşeceği yani kafam düş, düşersen eğer kafamı hizalay hizalamış böylece ya tavana çıkmış kafamı hizalamış.
<laughs> Hadi ama başlatacağım ha.
Ha. Başka da annem geri nerede? Annem geri evde yok.
Benim de yok. Ben her gün tek başıma kalıyorum bir saate kadar. Beşe kadar.
Aga şey diyeceğim. Kerizin birisi bana bir mor bir araba sattı. Büyük ihtimalle Kars arabası. Bilmiyorum ama e, böyle uzayan tekerlekleri var.
Ee,
Havaya kalkıp inebiliyor.
tamam.
Kilo gibi bir araba. De- değerli mi?
Ne bileyim kanka. Bence değildir ama.
İsmi Ramon, Mamon bir şey. Bilmiyorum ben. İlk defa gördüm.
Aa, hatırlam. Cars birde bir tane araç vardı. Cars bir miydi? Hatırlamıyorum ama. Bir tane araç vardı. Otobüs okuluydu. O mu? O olabilir mi?
Bakayım bir. Ha, şeyde paketinde yazıyor. İsmi Ramon, Ramone. Ramon.
Allah Allah. Şey o şey var ya. Şeyde olan.
Ha hatırladım oğlum, hatırladım hatırladım. Hani e, şeyi boyuyor ya kurudu.
Ha. Ananın. Düştüm.
Tamam ben geçtim, şu anda en öndeyim.
Şu an ben düştüm. Düştüm.
Artık değilim. Hiç değilim.
Ciddi. Ciddi dediği gibi tokat yedi adam.
<laughs> Sen mi gördün? Aga sen bayağı bir geride kalmışsın.
Evet oğlum. Orada vurdu ya bana. Bana vurduğu için bir de şey son yerde vurdu bana. Ondan sonra geçebildim ama zar zor olsa da.
Tamam, güzel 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 güzel. Abi şu anda uykuluyum. Blok taş, süper slide ve lazer trigger gelmesin de hangi bok gelirse gelsin.
Blok taş.
Heh. Oldu tamam, olur olur, bu kral sal güzel. Aga var skinimi gördün mü sen benim?
Aga
Kral.
gördüm. Gördüm. Yayında Aykut Elmas ile gülmeme challenge yapmamız yok mu? Veya Tayfun Yılmaz ile can, şey yapmamız yok mu? Gülmeme challenge.
Yandan. Oho, adamın üstüne çıktım. Dümdüz.
Emin misin? Ananın.
Nereye? Aa, bu kırmızının üstünde kaldım lan.
Aga bulmuşlar yolu. Çabuk uç. Aa, yetişemeyeceğiz. Yetişemedik.
Ben yetişirim belki.
Yetiştim ama ya.
Geldim. Geldim.
Ben de geldim.
Ben de geçtim.
Ya ben de geldim ama ya. Bana ne? Cici diye kız arkada kaldı. Şimdi ben böyle işi ama. Bir de reklam koyuyor.
Oluşturuyorum aga.
Oluştur.
dört yüz yirmi dört.
Bir saniye. Evet.
Evet. Ya otuz dokuz.
otuz dokuz. Kod bu.
elli bir yetmiş dört. Şaka şaka. otuz dokuz direkt.
Bakın kod bu.
dört yüz yirmi beyler kod şu dört yüz yirmi dört otuz dokuz elli bir yetmiş altı.
Ya ne yapıyorsun? Bunu mu yapıyorsun?
Yapmadım ki.
Hayır ya. Şey, mikrofonu mu yalıyorsun?
<laughs> Hayır aga, yapmadım. Hem benim mikrofonum yok ki, hoparlörüm var tablette.
Ne Söylemiyorum. Kötü kötü ses geliyor.
Aga özür dilerim ama yapmadım.
Allah'ım.
Ya ya abi hiç sevmiyorum şunu ya.
Bunlar gelecek olduğu için. Kendilerini düşünüyorlar hem, hem de şey.
Abi önde öndeki de önde önde şans şanslısın demektir. Aha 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 hayır, düşmeyeceğim düşmeyeceğim düşmeyeceğim. Düştüm.
Düştün değil mi?
Oğlum kaldırın şu platformu, mal mısınız siz?
Abi platform bozulmuş. Heh.
Abi yok, yetişemeyeceğiz, yetişemeyeceğiz. Öndekilere bak, oho sürü gibi uçtu, uçup, uçup gittiler.
Kanka ben biraz daha gidebildim. Ama yetişemeyeceğim büyük ihtimalle. Birisi bitirmiş bile.
Bu üç bordo bereli nasıl bitirdi?
Abi imkanı yok ama onun bana vurmasının ya.
Hayır. Ya abi ben o e, direğin üstüne atladım. Nasıl düştüm ya? Üstüne atladım ben direğin.
Abi geçemedim çekici olduğu yeri ya.
Ben. Hayır, hayır ben yetişemedim. Ya bir şeyin önünde kaldım.
Vay annesi yavrular be.
Parti oluştur. Aga ben bazen gece uyurken nedense şeyi ya bir şeyleri bir şeylere benzetiyorum. Mesela çanta, çantayı öyle bir koymuşum ki dün öyle öcü gibi olmuş.
Kanka onu ben de çok yaşıyorum. Abime diyorum ki abi şöyle şöyle, abim diyor ki
beş yüz.